Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamir videomuzda solar şarj kontrol cihazımız var. Üzerindeki etikete baktığımız zaman elli amper elli voltluk güzel bir cihazımız var. Buradaki arızalı olan kontrol cihazımız bize ekran görüntüsü yok, çalışmıyor arızasıyla geldi. Arızalı olarak gelen bu cihazımızı kullanan kullanıcı cihazı söktükten sonra farklı bir noktaya taşımak istemiş ve burada akü bağlantısını yapmadan güneş panelinin bağlantısını yapmış ve daha sonra aküyü bağladığı zaman cihaz kendini kapatmış. Yani muhtemelen içerisinde kısa devre oluştu. Bilgilendirme amaçlı söyleyelim. Öncelikle akü bağlantısı yapılır ve daha sonra güneş paneli bağlantısı yapılması gerekiyor arkadaşlar. Kullanım kılavuzunu okuduğunuz zaman öncelikle akü bağlantısının yapılması ve daha sonra güneş panelinin takılması gerekiyor. Bunu kullanan kişi ise öncelikle güneş panelini bağlamış ve daha sonra akü bağlantısını yaptığı zaman buradaki cihazla ilgili sıkıntı oluştuğunu söyledi. Cihazımızı kontrol edebilmek için akü bağlantı noktasına artı ve eksiye dikkat ederek kablolarımızın bağlantısını yaptık. Artı ve eksinin bağlantısı çok önemli arkadaşlar. Ters olarak vermemeniz gerekiyor. Enerjimizi verdik. Güç kaynağımızın voltajını ölçelim. Şu an için yaklaşık on iki voltumuz var arkadaşlar. Artı ve eksiye dikkat ederek bunların montajını yapalım. Eksi bağlantısı için siyah probumu, artı bağlantısı için kırmızı probumu deniyorum. Evet, gördüğünüz gibi ekran görüntümüz yok arkadaşlar. Şu noktadan voltajlarımızı ölçelim. Evet, gördüğünüz gibi on iki voltumuz geliyor. Ama ekran görüntümüz yok arkadaşlar. Cihazımızı açıp kontrol işlemlerimizi yapabiliriz. Cihazımızı açtık. Burada elektronik kartını görüyorsunuz. Soğutucu petlerin altında MOSFET'lerimiz var arkadaşlar.
Cihazımızı ilk defa sizinle açtım arkadaşlar. Daha önceden de açılmamış. Hızlıca kontrol işlemlerini yapabiliriz. Öncelikle göz kontrolü yapıyorum. Buradaki S M D malzemeleri göz kontrolünden ziyade dijital mikroskopla güzelce incelemek gerekiyor. Şu noktalarda görmüş olduğumuz S M D transistörler, şu noktalarda kontrol entegrelerimiz var. Bunlarda bazı durumlarda delinme olabilir arkadaşlar. Gözle görülmeyebilir. Bu nedenle dijital mikroskop gerekir. Öncelikle bu tarz cihazlarda yüksek güçlü oldukları için arka yüzeyindeki MOSFET'lerin kontrolünün yapılması gerekiyor. MOSFET'lerle ilgili sıkıntı yoksa burada görmüş olduğumuz ön yüzeyin kontrolünü yapabiliriz arkadaşlar. Evet, gözle gördüğüm herhangi bir sıkıntı yok. Hemen şu arka yüzeyinde görüyorsunuz MOSFET'lerimiz var. Şu soğutucu petlerin altında. Bunların hemen kontrolünü yapalım. Buradaki MOSFET'lerimizin kontrolünü yapacağım arkadaşlar. Üzerindeki soğutucuları sökmeden şurada görüyorsunuz ön tarafta ayakları var zaten. Bu noktalardan kontrol edebiliriz. Arızalı olarak bulursak daha sonra e, soğutucu peti sökmek istiyorum. Şu an için sökmek istemiyorum. Hemen bu ön yüzeyinden kontrol işlemlerimizi yapabiliriz. Ölçü aletimizi diyot moduna aldık. Buzzer sesimizi duyduk. Hemen şu noktalarda karşılıklı olarak görüyorsunuz. üç bu noktada, üç de karşısında altı adet MOSFET'imiz var. MOSFET'lerimizin kontrolünü yapalım. Evet, bu noktada drain ve source arasında istenilen diyot değerini gördük. Diğer noktalarda herhangi bir bip sesi duymadık arkadaşlar. Hızlıca kontrol edelim. Evet, istenilen drain ve source arasında istenilen diyot değerini gördük. Gate ve source arasında herhangi bir kısa devremiz yok. MOSFET'lerle ilgili genel arıza tespitlerini kanalımda çok sık yapıyorum arkadaşlar. Videolarını izleyebilirsiniz. Evet, istenilen diyot değerini gördük. Drain, source ve gate arasında kısa devre yok.
Diğer MOSFET'lerimize geçtik. Drain ve source arasında istenilen diyot değerini gördük. Gate ve source arasında bir kısa devremiz yok. Drain ve source arasında istenilen değeri gördük. Herhangi bir kısa devre yok. Drain ve source arasında istenilen diyot değerini gördük. Gate ve source arasında herhangi bir kısa devre yok. Gate ve drain arasında herhangi bir kısa devre yok arkadaşlar. Kartımızın bu tarafına baktığımız zaman bir, iki, üç adet MOSFET görüyoruz. Bunların da ölçüm işlemlerini yapalım. Bu noktadaki MOSFET'imizin ayaklarında kısa devre görüyoruz. Bu noktadaki MOSFET'in ayaklarında kısa devre görüyoruz. Bu noktadaki MOSFET'in ayaklarında kısa devre görüyoruz arkadaşlar. Evet, kısa devremizi gördük. Bu tarz elektronik kartlarda arıza tespiti yaparken öncelikle MOSFET'lerden başlamak gerektiğini söylemiştim. Gördüğünüz gibi her üç adet MOSFET'imizde birer ayaklarında kısa devre var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem burada sıfır değerini görüyoruz hem de üç adet MOSFET'imizde kısa devre var. Bu noktalarda herhangi bir kısa devre görememiştik. Bakın bu noktalarda diyot değerini görüyoruz ve kısa devremiz yok. Bu noktada her birinde kısa devre var arkadaşlar. Hemen bu noktadaki diyotun da kontrolünü yapmak istiyorum. Buradaki diyotumuz iki yüz bir. Evet, buradaki hızlı diyot olduğu için biraz daha küçük değer gösteriyor arkadaşlar. Bu noktada herhangi bir sıkıntı yok. Bobinimizin ayağına baktığımız zaman herhangi bir kısa devre yok arkadaşlar. Bu noktada herhangi bir sıkıntı yok. Kırmızı probumu şase yapıp diğer noktalara baktığım zaman kırmızı probumu şaseye bağlıyorum. Diğer noktalara baktığım zaman istenilen diyot değerlerini görebiliyorum arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok bu noktada. Bizim entegremizin besleme voltajı için kullanılan S M D kondansatöre bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bu noktada herhangi bir bu noktada herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar.
Bu noktaya baktığımız zaman turuncu renkli diyotlarımızı ve zener diyotlarımızı görebiliyoruz. Bu noktaların da kontrolünü yapabilirsiniz fakat buradaki MOSFET'lerle ilgili herhangi bir sıkıntı olmadığı için bu noktada da herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bu noktalarda dirençlerimiz var. Dirençlerle ilgili sıkıntı yok. Bu bölgede herhangi bir sıkıntı yok. Buradaki besleme S M D kondansatörlerine baktığımız zaman herhangi bir kısa devre yok. Şu noktada turuncu renkli diyotlarımız var arkadaşlar. Bakın diyotlarımıza baktığımız zaman herhangi bir sıkıntı yok. Muhtemelen bu cihazda güneş paneli bağlantısından dolayı akü bağlantısı yapıldığında anlık olarak gerilim dalgalanmasından dolayı MOSFET'ler kısa devreye düştü ve cihazımız bu nedenle açmıyordu arkadaşlar. Cihaz üzerinde belirlemiş olduğumuz üç adet arızalı N kanal yetmiş beş Niğde Fransa yetmiş beş dediğimiz yetmiş beş volt seksen amperlik buradaki N kanallı MOSFET'lerimizin yerine elimde bulunan I R F Z kırk dört N. Bunlar da N kanallı MOSFET arkadaşlar. Bunlar kırk dokuz amper elli beş voltluk N kanallı MOSFET'ler. Bunları sadece buradaki malzemeleri temin edene kadar yerine bunları takmak istiyorum. Sadece cihazın çalışıp çalışmadığını görmek için. Şu an için cihaza herhangi bir yüke bağlantı yapmayacağım için bir sıkıntı yok arkadaşlar. Sadece test amaçlı yerine üç adet elimde bulunan I R F Z kırk dört N takıp testini yapmak istiyorum. Şunu da söyleyebilirim. Kanalıma çok fazla sayıda soru geliyor. Buradaki MOSFET'leri bulamazsak yerine ne kullanabiliriz diye. Bununla ilgili daha önceden kanalımda MOSFET ya da transistörlerin muadilini nasıl bulabiliriz şeklinde bir video yaptım arkadaşlar. Yararlı bir video oldu. Bunu izleyebilirsiniz. Yaklaşık olarak nasıl değer seçebilirsiniz ya da hangilerini yerine kullanabilirsiniz ile ilgili bir videom var zaten. Ben yaklaşık olarak burada kırk dokuz amper elli beş voltluk buradaki N kanallı MOSFET'i sadece deneme amaçlı kullanacağım arkadaşlar. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Videoyu parça parça izleyen arkadaşlar var. Bu kısmı atlıyorlar. Hocam bunun yerine niye bunu takıyorsunuz? Bu bağlantı yaptığınızda patlar şeklinde yorumlar oluyor arkadaşlar. Bu tarz uyarıları yapmayı sevmiyorum ama yani videoların tamamını izlediğiniz zaman neyin ne olduğunu daha sağlıklı anlayabiliriz arkadaşlar. Bunu sadece deneme amaçlı kullanmak istiyorum.
Cihaz üzerinde arızalı olan MOSFET'imizin yerine I R F Z kırk dört M bağlantısını yaptık. Bu tarz cihazlarda artı ve eksiye çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Genelde arıza sebeplerinden biri de bu. Burada kablolama yaparken renkli kabloları kullanmaya özen gösterin arkadaşlar. Ben mesela burada artı yerine sarı, yani kırmızı uçlu kabloyu kullandım. Evet, gördüğünüz gibi ekran görüntümüz geldi. Ekranda on iki volt gösteriyor. Bildiğiniz gibi buradaki cihazlar on iki ile yirmi dört volt arasında çalışabiliyor arkadaşlar. Güç kaynağından artırdığım zaman orada görüyorsunuz. Evet, buradan la-, lamba bağlantımızın yapılabileceğini gösteriyor. Evet, şu an için on iki nokta dokuz voltluk bir besleme voltajıyla cihazımızdaki ekran görüntüsü geldi. İlk anda hatırlıyorsunuz ekran görüntüsü yoktu arkadaşlar. Evet, bu noktadan sonra üzerinde arızalı olan orijinal MOSFET'lerini satın alıp üzerine takıp kullanabiliriz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.